Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Enes. Yine Mine-İmator derslerinden bir bölümle karşınızdayım. Ee, bu bölümde ilk videoda göstermem gereken genel terimleri şimdi göstereceğim. İlk videoda, ilk videolarda yani ilk üç bölümde falan animasyon yapımı ağırlıklı videoları gösterdim. Şimdi şur-, şuradan başlayalım. Bakın şurada New Animation, yani yeni animasyon açabiliyorsunuz. Hani her şeyi siliyor, sıfırlıyor. Open Animation, yani başka bir kaydettiğiniz önceden çalışmanızı bununla açabiliyorsunuz. Üçüncüsü Save Animation. Bunu işte ön-, sonradan açabilmek için kaydedebiliyorsunuz. Bu farklı kaydet animasyonu. Burada da Export as Movie diyor. Yani video formatında kaydedebiliyorsunuz. Şu an bende bu açık değil çünkü timeline'da hiç karakter falan koymadım. Karakter koyunca açılıyor. Yani bir asıl animasyon olacağı zaman video olarak kaydedebiliyorsunuz. Burada screenshot alabiliyorsunuz. Ee, şeyinizden, animasyonunuzdan. Burada proje folder'dan s-, yani proje folder'ınızı falan ayarlayabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz buradan. Ee, import animation var. Buradan da importlayabiliyorsunuz animation'ınızı. Ee, undo yani bildiğimiz geri al. Redo ileri alıyorsun. Geri al, ileri al. Burada kamerayı açıp kapama, yani kamera çekimini açıp kapama. Bakın timeline'da kamera da geliyor ondan basınca. Bu tempo, akış hızı. Akış hızını arttırıp hızlandırabilirsiniz. Yani animasyonun timeline'daki akış hızı nasıl aralıklarla geleceği. Bu toggle looping, animasyonunuzu play animation'a bastıktan sonra durmadan tekrarlar. Bunu iptal ederseniz tekrarlamaz. Ee, visit web site kendi web sitesine götürüyor. Forumuna götürüyor. Burada settings var. Buradan programın A V recorder'ını, yani animasyonu videoya çevirirken hangi recorder'ı kullanacağını seçebilirsiniz. Buradan rengini değiştirebilirsiniz şeyinizin, animasyon programınızın. Şimdilik şöyle yapayım. Bir dakika, bu olmadı. Daha deminki rengi yapayım, net görünsün.
Grafik ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Çok kuvvetli. Bu şey oluyor. Biz şöyle yapalım. Poor shading yani az gölgelendirme anlamına geliyor. Gölgelendirme azalıyor. Frame rate'i göz sol üst köşede gözüküyor şu an. Gözükmedi. Hmm, Texture inter tek kalitesi, tekstür kalitesi. Ee, buradan şeyin hmm, yeryüzünün yani tabanın büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bakın. Artıyor taban gitgide. Uçsuz bucaksız bir yer yaptık sanırım böylece. Ee, quality bu kalite oluyor. Bakın kumda bir değişme oluyor. Şu kısımlara biraz bakın. Gördüğünüz gibi. Ee, performansınıza bakabiliyorsunuz aşağıdan. Bastım ben, açılmadı. Ee, temel şeyleri gösterdim bu bölümde. Zaten artık bölüm çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü animasyon hakkında temel düşüncelerin çoğunu anlattım diye düşünüyorum. Zaten zincirleme anlattığım olaylar, yani anlattığım mesela bir item üzerinden anlatmışımdır işi. Siz o item üzerinden diğerlerine de ne yapacağınızı anlayabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Sağlıcakla kalın diyelim. Bu bölümü de burada bitirelim. İnşallah yapacak bir şey olur. Tekrar çekerim diyerekten görüşürüz diyorum. Oo.